Selam dostlar, bugün sizlere ana karakterin büyülü bir dünyaya reenkarne olduğu en iyi on animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
İlk animemizde sıradan olduğunu düşündüğü bir okul anketine katıldıktan sonra devletin gizli programına dahil olmuştur. Karabalığa ayak uydurmuştur ve sonunda oyun dünyasına girmeyi bir şekilde başarmıştır. Tüm bunların üstüne annesinin de orada olduğunu fark eder. Durum başka bir dünyaya geçiş yapmaktan biraz farklı olduğunu anlayınca kendisi bu dünyadan bir şekilde kaçmanın yollarını aramaktadır. İkinci animemizde Erşim ailesi en büyük kızı Adele'nin on yaşına girmesiyle birlikte baş ağrısı geçirip geçmişteki her şeyi hatırlamasıyla başlar. Bizim bu karakterimiz daha önceki hayatında kendisi on sekiz yaşında bir tane küçük bir kıza yardım etmeye çalışırken ölmüş. Ardından da ile Tanrı ile karşılaşıp işte Tanrı buna izin vermiş. Tekrardan bir tane ailede kız olarak canlanıp reenkarne olmuş anlayacağınız. Neyse işte bizim bu karakterimiz görüşme sırasında ortalama becerilere sahip olduğu için ortalamanın biraz bir üstünde bir tane kendisine yaşam standardı belirlemiş Tanrı. Ancak bazı şeyler planlandığı gibi gitmediği için S kategoride kendisi aşırı güçlü ve daha farklı bir tane dünyada reenkarne olmuş. Ondan dolayı da hikayemiz birazcık zaten burada kopmaya başlıyor. Hikayemiz genel olarak bu şekilde yani. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler dilerim. Üçüncü animemizde mecha meraklısı olan bir otakunun başka bir dünyaya Ernest Ekinvana, kısacası Eru olarak reenkarne olmuştur. Bu dünyada gölge şövalyesi olarak bilinen insansı robotsu silahlar da bulunmaktadır. Eru ve arkadaşları bu robotları kullanabilmeyi hedeflemektedir hikayemizde. Dördüncü animemizde bir şirket kuruluşunda çalışan yirmi beş yaşındaki Shingo kafasında yarın geçireceği dolu iş gününün hayaliyle yatmaya gider. Fakat uyandığında kendini yabancı bir odada bulan Shingo, aklıyla bedeninin kontrolünü eline aldığını fark ettiği altı yaşında bir çocuk bedeninde olduğunu fark etmiştir. Shingo çok geçmeden çocuğun hatıralarından taşrada yaşayan bir fakir bir soylunun ailenin en genç evladı olduğunu öğrenmiştir. İdari konularda yeteneği olmadığından ailesinin geniş topraklarını yönetmek için elinden bir şey gelmemektedir. Neyse ki çok nadir bir yeteneği olan büyü yeteneğine sahiptir. Aynı şekilde yeteneği ailesine zenginlik getirebilecek olsa da onun durumunda yalnızca felaket getirmiştir. Beşinci animemizde insan nesli korkutucu ve gizemli canavar tarafından yok edilmiş. Bu canavarları yok eden grupları ise Karyon adı veriliyor. Kutsal kılıcı kullanmak işte kızların kaderinde var. Yani kızların dediğim periler adı verilen bir tane kız grubu bu yaratıkları yok ediyor desem daha doğru olur. Neyse, daha sonrasında ise William adı verilen bir tane insan dünyaya geliyor, yüz yıl sonra uyanıyor ve bu canavarlarla mücadele etmeye başlıyor. Hikayemiz zaten genel olarak bu şekilde. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler dilerim. Altıncı animemizde karakterimiz Harumu liseye giden bir tane öğrenci ve kendisi kitapları çok fazla seviyor ve bir tane roman yazarının büyük bir hayranı. Bir gün bizim bu karakterimiz kafede roman yazarının vurulurken görüyor, bir tane hırsız tarafından saldırıya uğruyor roman yazarı. Bizim bu karakterimiz bu roman yazarını korurken kendisi bir şekilde ölüyor ve daha sonrasında kitap kurdu olduğu için köpek olarak tekrardan dünyada reenkarne oluyor. Neden köpek olduğunu çok fazla sorgulamayın, zaten anlayacaksınızdır animeyi izleyecek dostlarım. Daha sonrasında işte bir tane eline makas olan bir tane kızla denk geliyor bizim bu köpek olan eski kızımız. Bu karakterimizin ismi ise Kirihime. Zaten daha sonrasında işte bu ikiliyle ilerliyor hikaye genel olarak. İzleyecek dostlarım iyi seyirler dilerim. Yedinci animemizde talihsiz bir hayat sürdükten sonra otuz dokuz yaşında uykusunda ölmüştür. Üç tanrı ona acımıştır ve büyülü bir dünyaya reenkarne olma şansı vermiştir. Tek görevi ise kendisi olmak ve hayattan zevk alabilmektir. Ona göz kulak olma sözü veren tanrılar onu güçlü fiziksel özelliklerle donatırlar ve tüm elementlerde ustalaşma yeteneği verirler. Küçük bir çocuk olarak yeniden hayatı bir ormana ışınlandığında resmen başlamış olur.
sekizinci animemizde Akawa, beş yıl önce kaybolan çocukluk arkadaşıyla tekrar bir araya gelmeden ölen bir genç adamdır. Ryo, beş yaşındayken gözünün önünde öldürülen annesinin intikamını almak isteyen kenar mahallelerde yaşayan bir çocuktur. İki farklı dünyada tamamen farklı geçmişlere ve değerlere sahip iki insanlardır. Nedense ölmesi gereken Haruto'nun anıları ve kişiliği Ryo'nun vücudunda yeniden canlanır. İkisinin hafızaları ve kişilikleri birbirine karışır, kafası karışırken Ryo bu yeni dünyada yaşamaya karar verir. dokuzuncu animemizde tanımadığı birini trafik kazasında kurtarırken otuz dört yaşında internet bağımlısı büyülü bir dünyaya Reduce Grade isminde yeni doğmuş bir bebek olarak reenkarne olmuştur. Geçmiş hayatından ona kalan bilgisi, tecrübesi ve pişmanlıklarıyla beraber daha önce yaptığı yanlışları yapmadan dolu dolu bir hayat yaşamaya çalışmaktadır. Oldukça yüksek olan büyü güçleri ve yetişkin beyniyle ailesi ve çevresi tarafından bir dahi olarak görülse de içinde hala bir otaku ruhu taşımaktadır. Animemizde hikayemiz kütüphanecilik sertifikasını yeni alan ve mezun olduktan sonra hayallerindeki işi gerçekleştirmeye çalışan bir tane karakterimiz bulunuyor. Depremde kendi kitap koleksiyonunun altına kalarak hayatını kaybediyor ve Tanrı'dan bu işte kitapları çok fazla sevdiği için kitap okuyabileceği bir tane dünyada reenkarne olmak istiyor. Ancak bizim bu karakterimiz okuryazarlık seviyesinin düşük olduğu bir dünyada ve fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Kız çocuğu olarak dünyaya geliyor yani. Ayrıca bu dünyada bulunduğu kitapların maliyeti de çok yüksek. Yani günümüzdeki teknolojik ürünler gibi düşünün. Neyse. Ancak bizim bu karakterimiz kütüphaneci olmak istediği için bu dünyada da bir tane kütüphaneci olmaya falan çalışıyor. İşte genel olarak zaten hikayemiz bu şekilde ilerliyor. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler dilerim. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.